GitarisTV'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda çok değerli arkadaşlarım Han Kral, Buse Duygu, Pamir ve takım elbiseli oyuncu var. Onlarla birlikte arkadaşlar var mısın yok musun oynayacağız. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Oo, alkışlar mı alkışlar kopuyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk önce kendi kutumuzu seçmemiz gerekiyor. Şu anda benim ekranımı görüyorsunuz. Sizce hangi kutuyu seçmeliyim? Bana yardımcı olun. İyi bir kutu seçelim ki 250 bin liranın sahibi olalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Öneriler. Samet senden alayım.
Abi tamam.
4.
Samet 4 diyor. Oz
Abi ben 9 diyorum.
9 diyorsun. Buse'cim
5 diyorum.
4, 5, 9 geldi.
Abi 22 diyorum.
Pamir'cim 22. Arkadaşlar yani yaklaşık 4 farklı kutu geldi. Kimse birbiriyle aynı şeyi söylemedi ama ben Sametçiğimin istediğini yapmak istiyorum ve 4 numaralı kutuyu seçiyorum arkadaşlar kendimize.
Açma abi açma. Açma. Allah.
Açmayacak. Bu kendi kutusu.
Evet. 4 numaralı kutuyu seçtim. Acun abimiz geldi. Henüz daha oluşamadı. Yavaş yavaş oluşuyor. Evet. Buradaki Acun abimizin ismi Joel. Ben ona kısaca Joe diyeceğim. Evet. Yarışma başlıyor arkadaşlar. Şu anda yarışmada kimin yarışacağı belirlenmeye çalışıyor. Hızlı bir şekilde herkes geçiyor tabii ki de.
Oo, Kaan abi çıktı. Bizimki çıktı.
<laughs> Seçim sırasında biliyorsunuz ki bana geliyor arkadaşlar.
Oha!
O işte bu be.
Oo.
Ben bu adamın
Ulan ilk hafta hemen çıktı.
Abi niye kaykayla savaşıyorsun?
Aynen. <laughs> Arada kayıyorum orada. Evet, nasılsın diye sordu Joe abicimiz.
Kime?
Joe abicimiz gayet iyiyiz. Yarışmaya geçebiliriz hızlı bir şekilde. Çünkü arkadaşlarımız bekliyorlar yani bize. Kutuları açacağız. Arkadaşlar hazır mısınız? Hepiniz.
Hazırız abi.
Bakın buradan en az 100 bin lira kazanmak istiyorum.
Evet.
Lütfen bana yardımcı olun kutu seçiminde. Çünkü küçük kutuları bulmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar yarışmamız başlıyor. Mavi taraftakilerden çıkarmaya çalışalım. İlk önce Pamir senden bir kutu alayım kardeşim.
Abi ben 19 diyorum.
19 diyorsun. Umarım küçük açtırırsın. Küçük hissediyor musun kardeşim?
Abi çok küçük hissediyorum.
Emin misin?
Eminim abi.
Bak açıyorum 19'u.
Değil değil. Kaan gitti.
Ha.
<sighs> Gitti gitti.
O.
Bak geçen hafta da Pamir büyük açtıydı.
Ya <laughs> bu ilk haftamız oğlum. Pamir helal olsun. 1 TL açtırdı çocuk.
A! <chuckles>
Helal olsun kardeşim.
Buradan konuşanlara selam olsun.
Evet. Arkadaşlar. Bu arada yayını görebiliyor musunuz?
Evet evet.
Görüyoruz abi, sıkıntı yok.
Ha tamam, sıkıntı yok. O zaman takım elbiseli oyuncu Samet senden bir kutu alayım kardeşim.
Oğlum aldın ya ondan.
Abi Hayır hayır, o kendi
Hayır.
Şimdi o şey o.
O kendi kutumdu.
Ben 15 diyorum abi, 15.
Samet emin misin?
Evet abi eminim ondan büyük çıkacak.
<chuckles> Abi büyük çıkacaksın.
Tamam Samet, inancına büyük mü çıkacak?
Evet.
Samet var ya.
Açma abi açma.
Bir dediğin çıksın var ya Samet.
Açma.
Abi bence var ya, bence bir 250.000 çıkacak.
250.000 çıkacak ve
Lan Samet!
<laughs> yarışma erken bitti.
Samet 100 binimi gönderdin.
Abi önemli olan 250.000. 250.000 hâlâ duruyor.
Yuh be.
Ha onu da çıkart istiyorsan, hala duruyor.
Bırak da.
Evet.
Abi.
Ben onu da
Evet o senden alayım.
Abi Faruk abi aç, küçük onunki.
Heh. Faruk abinin kaç numara Faruk abi?
Faruk abininki 8 abi, o küçük. Bak ağzı açık, bak bekliyor orada.
Abi inşallah küçüktür. Faruk abi
Abi yapma be, yapma.
Uyuyor.
senin kuşun küçük lan.
Ya.
Oğlum küçük işte.
Abi küçük değil.
O sana göre küçük.
<laughs> Abi işte küçük değil yani.
<chuckles>
<laughs>
Kırmızılardan açmasak iyiydi. Evet Buse Duygucuğum senden bir numara alalım.
11.
Alt bir numara söyleyeceksin hadi ya.
<laughs> Evet Buse Duygu 11 dedi arkadaşlar. Hadi bakalım.
Ben büyük.
11 numarayı açıyoruz. Arkadaşlar bu da küçük. Hah süpersin işte Buse'nin farkı 750 lira.
Benden 1 lira çıkardım lan.
Şu anda Pamir'le Buse çok güzel gidiyorlar. İkisi de küçük açtırdı bana. Evet arkadaşlar son kutu ve teklif gelecek. Onu da ben seçiyorum.
Sen aç.
Ve 13 numarayı seçiyorum arkadaşlar. 13 numara.
Hayır.
Abi 13'te 250.000 vardı ya.
Şanssız numara be.
Ya Samet.
Ya. <chuckles>
İyi. O, bak.
O! O!
Arkadaşlar bütün büyükleri başta bulduk ya. Nasıl bir yarışmadır bu böyle? Gözünüzü seveyim.
Abi biz 50 kuruş alsak yeter.
Kim arıyor abi?
Ne yapacaksın Samet?
<chuckles>
Sakız mı alacaksın onunla?
Abi yok ya, Bağcılar'da soruyorlar.
Onu herhalde çıkarken yarışmadan hemen Joe abi elimize sıkıştırır 50 kuruşu.
Buraya kadar geldi nasır.
Evet. Evet arkadaşlar.
Dedi abi.
22.000 lira teklif ediyor bankamız.
Al, al. Ben olsam alırım.
Mazotuma yetmez.
Al abi.
Abi alma alma. Bir dahaki tur full mavi açarsak çok fena arttırır fiyatı.
Abi umarım açabiliriz.
Bu ne lan? Saça bak.
Arkadaşlar yokum diyorum.
Yok yok, direkt hani.
Evet.
Yokum diyor.
Evet Samet teşekkür ederim.
Lokum mu?
Lokum dedim içinden. <laughs> Lokum demedim oğlum, yokum dedim. Evet.
Abi 2 2. Kaan abi 2.
Bir dakika sırayla gidelim.
Abi.
Ben yine Pamir'e soracağım önce. Pamir'cim.
Abi ben 10 numara diyorum, 10.
Evet.
Aha.
Halı sahada hep 10 numara.
Pamir 10 numarada küçük olduğunu düşünüyor.
<chuckles>
Hadi bakalım. Umarım küçüktür. Helal olsun be.
<chuckles> Abi ben bu işin piriyim be.
Pamir 2'de 2 gidiyorsun ha.
Keşke katılsaydın.
<chuckles>
Keşke.
Evet.
İmkân vermiyor.
<laughs> Arkadaşlar sıra takım elbiseli oyuncu bir rakam söyleyecek. Hadi bakayım kardeşim, güzel bir rakam söyle.
Abi.
Samet 250 bin açtırırsam buradan senin evine kadar uçarım. Korona morona dinlemem. Ağzına burnumu vallahi karıştırırım ha. Hadi.
Abi ben 1 numarayım, 1 numarayı seç abi.
Ya.
O zaman kesinlikle 2 numarayı seçmeliyim.
Bak.
Abi sen ne söylersen tersini seçmem lazım bence.
Ben bilmem bir
Ben öyle düşünüyorum.
Bence 1'i seç.
Abi valizini hazırla o zaman, sen gidiyorsun.
Abi bitti 2.
Helal olsun.
Bak! Ya gördün mü? 1 kuruş ya, 1 kuruş. Al.
<laughs> Evet arkadaşlar.
En düşüğünü açtırdım.
Bir kocaman açtırdı, bir küçücük açtırdı. Evet Oğuzcum.
Bizim ayarımız yok.
2 abi 2. 2.
Emin misin Oğuz?
2 abi 2.
Eminim abi.
Arkadaşlar 2'den ne çıkıyor? Helal olsun. Bir mavi daha açtık. Çok iyi gidiyoruz şu anda. Arkadaşlar ekipçe yarışmanın işte faydaları. Güzel, mavileri bayağı azalttık. Kırmızılar duruyor. Yarışma güzel gidiyor arkadaşlar.
Şimdi
Evet.
Ya, aramayın ya bir.
Hamsi Bey arıyor şu anda. Hamsi Bey.
Ha.
Duyuyor musunuz abi sesi?
<chuckles>
Evet.
Doğru diyor aslında.
Çok iyi dedi ha.
Abi teklifi 32.000 bence.
Bence bir 40.000.
Dur bakalım ne diyecek. Ben de çok merak ediyorum.
Ben dedikodu yapıyor şu an. Heh.
Bence de kendi aralarında bayağı bir. Evet, Hamsi Bey'in teklifi 26.000 lira arkadaşlar.
Bu ne abi ya? Hiç kabul etme ya. Direkt direkt.
<laughs> Evet
Abi.
Bak seyirciler bile gülüyor.
arkadaşlar. <laughs> Yokum diyeceğim arkadaşlar. Yokum diyorum. Var mısın yok musun?
Yokum diyor.
Yokum.
Ay.
Samet <laughs> şakşakçı mısın?
Abi bu abi Kaan abi bu turda abi 2 tane mavi açtırıp bir tane kırmızı açtırma hakkımız olursa artacak fiyat, söyleyeyim sana.
<chuckles> Abi.
Hadi bakalım. Şimdi Buse Duygu bize bir numara söylüyor. Evet Buse'cim.
9 deme, 9 deme.
Ben 5 diyorum. Çok emin değilim ama 5 diyeceğim.
Ay.
5'ten çok çıkacak abi.
Abo.
5'ten çok çıkacak.
Arkadaşlar
İçimden bir his 250 bin liranın 5'te de olduğunu söylüyor ama.
O zaman
Hayır.
Ay, bitti.
Mavi yazı.
5'i açıyoruz.
Yarışma buraya kadarmış.
Yazı mavi küçük çıkacak.
Umarım 250 bin yoktur.
Ay.
Ve tebrik ediyorum.
Evet. Duygu tirekmiş, onu anladık. 50 kuruş.
<laughs> Evet arkadaşlar 5 numara çıktı. Şimdi ben bir numara açtıracağım. Umarım düşük açtırırım. Küçük bir numara açtırırım.
Hayır hayır, onu seç, onu seç.
16 diyeceğim.
Aa.
Ay, hayır, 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 hayır. O!
Orta çıkacak, orta çıkacak.
Abi bu adam
Ay 35 bin lira açtırdım arkadaşlar. <laughs> Gerçekten kötü.
Memnun musun abi? Memnun musun yaptığından?
Hayır değilim maalesef arkadaşlar.
Yaktın bizi abi.
Evet Pamir.
Pamir sende.
Bize küçük açtır Pamir.
Abi. Abi 12.
12. Emin misin Pamir?
Abi eminim.
Bak 250 bin lira çıkarsa çok kötü olur durumumuz.
Abi aç.
12'yi açıyoruz arkadaşlar.
Bu ne lan? Nerede adam?
12 açıyoruz. Adam.
Orta çıkacak. Oo! Pamir. Pamir bitirdin bizi Pamir. Abi Discord'dan atayım mı Pamir'i?
Ya. Ben
Çocuk kriz geçiriyor Pamir.
Evet arkadaşlar şu anda
Hamdi Bey kovmak için arıyor abi. Lan buradan.
250 bini
Kapı çalıyor şu an benim.
Gülüyor baksana.
Hamdi Bey, Hamsi Bey gülüyor arkadaşlar. Evet, 250 bin lira açtığımız için bize giriyor şu anda. Olsun, ne yapalım. En azından 50 bin liraya kazanma şansımız var.
<chuckles> İyi ya.
Bakalım teklifi ne olacak? Çok düşecektir büyük ihtimal. <laughs>
<chuckles> Gülüyorlar aralarında nasıl seçti bunu diye.
Arkadaşlar 8 bin liraya teklif ediyor. Al bunu git dermiş gibi. Ulan orada 50 bin lira var, belki onu alırım.
Abi hiç moralini bozma. 50.000 de güzel.
Aynen kardeşim. En azından bir araba alabiliriz yani.
Aynen öyle.
Yokum diyorum. Yarışmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, dördüncü turumuz başlıyor. Hadi bakalım. En son Pamir bir kutu söylemişti. Sametçiğim senden bir kutu istiyorum. 50 bini açtırma. Hadi gözünü seveyim.
Abi o zaman 50.000'i açtırıyorum. 3.
<laughs> Samet.
Sözün
<chuckles>
Orta çıkacak orta.
eri biraz.
Arkadaşlar 1000 lira. Tamam, güzel.
İyi ya abi 1000 iyidir.
Aynen. Aynen. 1000 lira gitti arkadaşlar. Hadi bakalım Oğuzhan bize küçük bir kutu açtır kardeşim.
Abi ben söylemek istemiyorum ya. <chuckles> Sorumlar gibi. <chuckles> Gerçi 250.000'e giren var değil mi?
Abicim.
Bir dakika.
<laughs> Valla Samet 100 bin.
<chuckles>
Pamir 250 bin.
Abi 20 ya. 20 abi 20.
20 mi? Hadi bakayım.
Hadi Oğuz sen de 50.000'i bul da tamamlayalım böyle.
10 TL.
O.
Helal olsun. Bak.
Oh.
Son düzlüğe girerken iyi bir teklifle girebiliriz en azından.
Heh, kendini kendin batır. Hadi.
Evet, sırada ben bir kutu seçmeden önce Duygu seçiyor. Duygu.
Duygu.
Duygucuğum bir kutu <laughs> seçer misin?
Seçeyim. 17.
Evet, 17 numaralı kutuyu açtırıyoruz. Pöstül kafa açıyor arkadaşlar. Pöstül kafa 3000 lira. Tamam, güzel. En azından 50.000 lira hala duruyor. Evet. Şimdi Hamsi Bey'den bir teklif daha gelecek arkadaşlar ama çok bir şey beklemiyorum yani, söyleyeyim.
12.000.
8.000 lira teklif etmişti en son. Abi kapat kapat, çok uzatma. Zaten önemsiz bir şeyler söylüyor.
Abi 20 üstü verirse al git.
10.000 lira diyor. 10.000 lira ne ya?
Yani küfür gibi ya.
Baba gülüyor. Evet. Arkadaşlar yokum diyorum 10.000 liraya. Orada 50.000 lira var hala. Evet arkadaşlar artık son roundlara giriyoruz. Hadi bakalım. Evet Pamir'cim.
<chuckles> Abi emin misin?
Sen.
Söylemesin ya. Söylemesin yeter artık.
Kaan abideki sıra.
Ha bende mi?
Aynen.
Ben seçmedim mi? O zaman 22 diyorum arkadaşlar.
Hı hı.
Uzun süredir duruyor. Küçük boylu adamımız açacak.
<chuckles>
10.000 lirayı da gönderdik.
Biz buradan bir 10 kuruş alıp gideceğiz herhalde gibime geliyor.
Aynen 10 kuruş var şurada. <laughs> Evet Pamir'cim.
Of abi ben 9 numara demek istiyorum.
9 numara demek istiyorsun. Bu arada Duygu hapşurdu. Lütfen yorumlara arkadaşlar çok yaşa Duygu yazalım. <laughs> 500 TL çıkıyor. Güzel. Güzel. Evet. Samet'ciğim.
Abi biliyorsun.
Küçük açtır kardeşim. Şu mavilerden bir tane açtır bize hadi.
Abi ben 18 diyeceğim çünkü Çankırılıyım. Plakası da 18.
Hadi bakalım.
Aç.
Bütün Çankırılara gelsin arkadaşlar bu kutu.
Gitti gitti.
50.000 hadi 50.000.
Yok yok küçük çıkacak.
Evet.
Ah be! 50.000'e yaklaşmıştım.
Onun...
<chuckles> Zor.
Arkadaşlar bütün Çankırılara gelsin bu kutu.
<chuckles>
Evet. Evet.
Kaan A.
Bu artık son tekliflerden bir önceki arkadaşlar. Bakalım ne teklif edecek? 2 kırmızımız, 3 de mavimiz var.
Yol para
50 bin lira hala orada duruyor.
Yol yol parası tek.
Abi kutuna güveniyor musun?
Kutuma hayır abi güvenmiyorum.
Keşke Pamir'in söylediğini şey yapsaydın.
Çünkü kutumu Samet almıştı hatırlıyorsunuz.
Bak 250 bin lira kutusuymuş.
<laughs> 11 bin lira teklif etti.
<chuckles>
Tabii ki de yokum diyeceğim.
Ya ne gülüyorsun ya?
Yokum diyorum arkadaşlar. Evet. Oğuzcum. Sıra sende kardeşim. Bir kutu söyle.
Yapma be abi.
Evet.
<chuckles> Hadi yak be abini. <chuckles>
6, 7, 14 ve 21 kaldı.
Abi. Bir dakika. 7 abi.
7 mi?
7, 7 abi.
Haydi bakalım. 7'yi seçiyoruz. Umarım küçük çıkar.
Ay.
100 TL çıkıyor. Helal olsun. Gerçekten güzel.
Eyvallah.
Arkadaşlar iki kutu daha söyleyeceğiz. Tamam mı? Ondan sonra eğer 50 bin lira kalırsa çok iyi bir teklif gelecek. Hadi. Samet. Bir dakika.
Bende değil Duygu'da.
Duygu da. Duygucum sen de.
14.
14'ü açtırıyoruz. Umarım küçük çıkar. Haydi 14.
5000 lira da gitti arkadaşlar. Son kırmızımızdan bir önceki. Evet olsun, güzel.
Kaan abi sen belirleyeceksin.
Evet, bir tane kırmızı kalması lazım.
Ya
6 mı 21 mi bilemiyorum Samet. 6 mı 21 mi? 6'yı açtırmak istiyorum. 6'da mavi olduğunu düşünüyorum. Hadi 6. Haydi 6. Ve helal olsun 5 TL, süper. Arkadaşlar çok iyi girdik son düzlüğe. 10 kuruş ve 50 bin lira kaldı. <laughs>
<laughs> Yapma abi yapma. Kutuda gitme abi.
Abi bence git.
₺30.000 görürsen al git. 30 görürsen al git.
30 vermeyecek.
30 bin lira mı?
30 verirse al.
18 verecek. 18. Ben Hamdi Bey'le konuştum ya. Hamsi Bey pardon.
Hamsi Bey. <laughs> Hamsi Bey bakalım ne diyecek.
Hamsi Bey.
Hamsi tavayla.
Arkadaşlar 25 bin lira teklif ediyor ama yani daha önceden hiç paramız yoktu.
Abi.
50 bin lira da duruyor orada arkadaşlar. Bir de biliyorsunuz var mısın yok musun da yokum diyeceğim bu arada arkadaşlar.
<gasps> Abi çok
Evet. Bir şey var, olay var. Kutumuzu değiştirebiliyoruz. Bakın oradaki kutuyla değiştirebiliyoruz. Ne dersiniz? Değiştirelim mi yoksa Samet'in...
Ya, buraya kadar bununla geldiysen devam et istiyorsan sen bilirsin.
Samet ne diyorsun? Kutunda da senin seçtiğin kutuydu. 50 bin lira var mıdır?
Abi ben kutuma güveniyorum.
Emin misin abi?
Evet abi.
Tamam. Pamir sen ne diyorsun?
Abi bence yok, gidelim ya. Kutuya gitmeyelim hiç.
Kutuya gitmeyelim derken değiştirelim mi kutuyu?
Onun daha hakkı kalmadı ki.
Ay kutu mu açsın?
Kutuya gitmem hakkı var ya, onu diyorum.
Ha yok, o hakkı geçtik artık.
Onu artık kapattı abi.
Ya
Aynen o kısmı geçtik.
o zaman kutuya gitsin de bir inşallah bir 10 kuruş.
Tamam. Ne diyorsun Duygu? Kutuyu değiştireyim mi yoksa kutu kalsın mı?
Yani battı balık yan gider, bence devam et.
Evet, herkes kendi kutuna güven dedi arkadaşlar. O zaman kendi kutumuza güvenelim ve değiştirme diyelim. 4 numaralı kutu bizim kutumuz olarak kalsın. O zaman hazır mısınız arkadaşlar?
Çok heyecanlı.
4'ten geriye sayıp açacağız. Hazır mısınız?
Hazırız.
5
<laughs> 4, 3, 2,
3, 2,
2
1
1.
1.
ve açıyorum kendi kutumu. Çok büyük heyecanlı. Ve 50 bin lira
O!
50.000.
çıkıyor. Helal olsun.
Güzel güzel. İyi.
Arabayı aldın abi.
Hadi hadi.
Hadi yine iyisin.
Hadi iyisin Doblo'yu kaptın.
Evet arkadaşlar. Diğer kutuda da 1 kuruş varmış. 10 kuruş varmış. Çok özür dilerim. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Vay be.
Pamir 22 yerine şunu deseydin.
50 bin lira varmış kutumuzda ya baştan beri.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz 23.
İyi bari.
kutu var. 23. kutuyu satın almak istiyorsam 50 bin lira verip satın alabiliyorum. İstersem de satın almayabiliyorum. 23 numaralı kutuda iyi bir şeyler çıkabiliyor. 250 bin lira da çıkabiliyor arkadaşlar.
O nedir?
Al abi ya.
Hayır hayır oğlum çıkmaz ya.
Al abi risk.
Ne çıkacak?
Abi riske gir ya. 50.000. Bak sen beni dinle. 4'ü de ben söyledim.
Samet'ciğim emin misin kardeşim? Tamam da.
Eminim abi. Abi sen beni dinle ya.
Abi Duygu'nun dediği sözü hatırla.
Pamir sen ne diyorsun? Pamir sen ne diyorsun?
Battı balık.
Kutumu satayım mı? 23'ü alayım mı?
Bilmiyorum abi, ben yorum yapmak istemiyorum ya.
Aa, tamam peki. Duygucuğum sen bir şey söyleyeceğim mi?
Bence bunu al git.
Bunu al git diyor. Oğuz sen ne diyorsun?
Abi bence heyecan katsın diye bence almalısın. 23. kutuyu görmeliyiz abi bence.
Abi heyecan size heyecan katacak.
Bence de.
Ben 50 bin lira almışım burada.
Ya tamam zaten gördüm.
Abi bak sen beni dinle.
Belki 100.000 lira alacaksın oradan da. Onu da bir dene.
Aynen. Hadi abi ya. Bak zaten 4'ü de ben söyledim. Sen güven bana.
Bak abi 23 numaralı kutuda umarım iyi bir şey vardır arkadaşlar. 23 numaralı kutuyu satın alıyorum. 50 bin liradan vazgeçiyorum. 23 numaralı kutuyu açıyoruz ve
Ve baş.
para iadesi yazıyor arkadaşlar.
Ne? Yani?
Yani aldığımız parayı geri veriyoruz.
Hadi. Ne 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 ne
Anla
<laughs>
ne ne ne.
Oğlum o ne saçma bir şeydi o. Para iadesi ne oğlum? Para çıkması lazım oradan. O zaman hepsinde öyle olsun.
Arkadaşlar parayı kazanamadık.
Kazıklandık.
Aynen kazıklandık sonunda. <laughs> Sağ olsun
<chuckles> <laughs> Hamsi Bey kazıkladı seni abi.
Hamsi Bey bizi kazıkladı.
50.000 borçluyuz.
Almak zorunda değildik ama bütün arkadaşlarım al al diye ısrar ettiler ve ağzım burnumu dağıttılar şu anda. 50 bin liradan da oldum. Samet, bana 50 bin lira borcum var.
Efendim abi. Sen ilk önce abi 50.000'e borcunu öde. Artık borçlandın.
<laughs>
<chuckles>
Arkadaşlar bugün yanımızda çok değerli arkadaşlarımız Pamir Han Kral, Takım Elbise Oyuncu ve Buse Duygu vardı. Onlarla birlikte var mısın yok musun oynadık. Eğer daha fazla ekiple var mısın yok musun gelmesini istiyorsanız arkadaşlar lütfen yorumlara yazıp like atmayı unutmayın. 5000 like bekliyorum arkadaşlar bu videoya. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye bye.